Bugün eşimle birlikte yürüyoruz. Pazar evdeydim. Telefonlara bakmıyorum biliyorsunuz pazar günleri. Hepiniz biliyorsunuz artık Propolis'te Propolis'in kanser hastalarında olmazsa olmaz olduğunu, başarı şansını çok artırdığını, en az kemoterapi, radyoterapi, cerrahi tedavi kadar önemli olduğunu, tüm fitoterapi ürünlerini bir kefeye koysanız, terazinin bir kefesine koysanız tüm fitoterapi ürünlerini, diğer kefeye propolisi koysanız propolisin hepsinden ağır bastığını, tedavi anlamında, fayda verme anlamında, bunları artık herkes biliyor. Onkoloji doktorları da artık biliyorlar çoğu. Kullanın diyorlar. Yan etkilerinin olmadığını, kalbi, karaciğeri, böbreği desteklediğini biliyorlar propolisin. Kısacası propolis elimizdeki en güvenilir, en güçlü silah bu hastalıkta. Tabi bazen bana şöyle sorular geliyor. Hocam diyorlar işte bilmem ne e, propolisinde, işte Brezilya propolisi. Yani birçok yerin propolisleri var biliyorsunuz. Rus propolisi var, Türk propolisi var. Onda işte şu etken madde fazlaymış. İşte bunda şu etken madde fazlaymış. Onunla ilgili şunu söyleyeceğim. Çok önemli bir şey söylüyorum. Bir propolisin içerisinde üç yüz, üç yüzden fazla mikrokomponent var. Bunların yüzde doksan doksan beşi antikanser. Yani kafe, kafeik asitten tutun da kuersetine kadar, flavonoidlere kadar. Yani bunların bir tanesini alıp, bunların tek tek incelenmiş hepsi tabii artık. Yani o duruma geldi. Teknolojilerdeki ilerlemelerden kaynaklı. Artık e, etki mekanizmaları biliniyor. Her şey biliniyor artık yani. Gittikçe de artıyor bu çalışmalar. Diyorlar ki mesela kuersetini alsak, yüksek dozda uygulasak fayda verir mi? Ya da kafeik asiti alsak, tek başına kullansak fayda verir mi? Bu önemli bir soru. Tek başına bunlar bir işe yaramaz. Yani çok kesin konuşmayayım da tek başına neden? Mesela bu üç yüzden fazla mikrokomponentin en önemlileri, bazıları marulda var. Hem de propolisin yaklaşık yüz iki yüz katı kadar. Başka bir etken madde elmada var kabuğuyla birlikte yendiğinde. Hatta propolisin yirmi otuz katı kadar. Ha bunlar da faydalı tabii. Ama antikanser özellikten bahsediyoruz. Yani kanseri yok etmekten bahsediyoruz. Peki propolisteki fark ne? Propolisteki fark şu. üç yüzden fazla mikrokomponent sinerjik bir vaziyette bir orkestra gibi çalışıyor. Sinerjik ne demek? Birbirleriyle uyumlu, birbirlerini motive eden, aktive eden, etkilerini artıran bir şekilde çalışıyor. Ve kansere her yoldan saldırıyorlar. Ve bu orkestra işini görüyor. Onun için doğru propolisi doğru güvenilir yüksek dozda almak önemli. Piyasadaki propolisleri iyi denetleyin. Bana sormadan bir şey yapmayın özellikle. Bana nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Allah-u Teala bütün hastalarımıza şifa yaratsın inşallah. Biz yürüyüşe devam edelim. Hoşçakalın. Hayırlı geceler.